Bugün daha sakin bir şeyler yapalım dedik. Şarap bağlarının olduğu Grinzing tarafına geldik. kırk yedi numaradan hop on hop otobüslere geçiyormuş. Ama kırk beş dakika falan olduğu için biz önce bulunduğumuz noktadan bir tane tramvay yaptık. Sonra bir tane daha tramvay yaparaktan buraya ulaştık. Grinzing bayağı şey, şirin, sevimli bir kasaba. Ee, düşündüğümden birazcık daha hareketli ama tabii ki Viyana'nın içine göre e, daha sakin e, bir yapısı var. Zaten Viyana da aslında e, o karmaşanın içerisinde yine de daha sakin ve huzurlu. E, çok sevimli burası ya. E, bayağı irili ufaklı kafeler var, restoranlar var yol boyunca. E, gelmeden önce birazcık araştırdım. E, kendilerine özgü bir üzümleri var mı, hangisi daha iyidir falan diye ama e, herkes kendi üzümünden e, şarabını yapıyormuş burada. Ve genelde restoranların puanı beş üzerinden e, dördün üzerinde. E, yani iyi puanlar almışlar. E, biz beğendiğimiz bir yere girip e, deneyeceğiz ama galiba birazcık erken gelmişiz çünkü her yer kapalı gibi. Kafeler falan da böyle biraz kapalı.
Bir yer açık zannettik, hemen dalalım dedik. Kapıda bir tane amca kendi yaşında birileriyle konuşuyordu. Sonra kapalılarmış. Saat üçte açacaklarmış. Şu an saat ikiyi on geçiyor falan. Bakalım belki bir kafe mafe bir şey buluruz. Ya kafelerin de bu saatte açık olmaması değişik. Burada işleyiş bizden çok farklı. Bir yere daha girdik bu arada. Restoran gibi falan böyle. İçeride yemek yiyenler vardı ama garson dışarıda telefonla konuşuyordu. Bize dedik ki başka bir kafe gibi bir şey bakalım. Çünkü kahvaltıdan geldik biz buraya. Herhalde buraya bir öğleden sonra falan gelmek daha iyi olabilir. Açık bir yer arıyoruz oturabileceğimiz, bir şeyler içebileceğimiz şimdilik. Çünkü öğleden sonra hani birazcık burada kafede falan takılırız. Ee, sonra öğleden sonra da kendimize bir tane yer buluruz. Şarap, yemek bir şeyler yaparız ya da sadece şarap, peynir bir şeyler tadarız diye ben düşünmüştüm. Bir de günlerdir artık koş oraya, <laughs> koş buraya bayağı yorulduk. Birazcık zorladı. Yani Viyana açık söyleyeyim iki üç günlük falan bir yer değil kesinlikle. Bizim işte çarşamba günü bir hafta olacak. Bir haftada bile bitirilmesi bence mümkün değil. Bayağı koştura koştura yapmanız gerekir. O da bayağı yorucu oluyor. Çünkü müzeler oldukça büyük. Çok ilgi çekici şeyler var. Hani böyle es geçtiğimiz, birazcık hızlı geçtiğimiz yerler oldu ama açık söyleyeyim aklımda kaldı onları yeterince iyi inceleyemediğim için. En az bence bir hafta ayırmak gerekebilir Viyana'ya. Yani daha azı biraz üstünkörü olabilir. Tabii müze, tarihi yer gezmeyi seviyorsanız ama sadece şehirde zaman geçirmek istiyorsanız tabii ki o size kalmış. Açık kafe bulduk galiba. Burada birileri oturuyor, buraya oturacağız. Hadi bakalım. Dayanamadık, bir şişe şarap söyledik. Deneyeceğiz. Senin bildiğin bir üzüm mü o?
Evde içtiğimiz şarap işte, ilk gün aldığımız beyaz şarap, buranın lokal üzümü.
Ha, E, güzeldi. Biz evde içtiğimiz üzümdenmiş o. O güzeldi. Yine beyaz bir şarap söyledik. Erkan atıştırmalık bir şeyler istedi. Ben çok aç olmadığım için atıştırmalık hiçbir şey söylemedim. Dediğim gibi yani burada geç açılıyor e, sanıyorum şeyler, kafeler ve restoranlar. İki yer haricinde hiçbir yeri göremedik. Zaten böyle küçük. Erkan birazcık işi var. E, ona baksın. Birazcık daha turlayacağız buralarda. Döndüğümüz yerden sonrasında pek bir kafe, restoran gibi bir şey yok gibi görünüyordu ama yine de bir bakacağız. Çok keyifli çünkü sokakları. Şarap hakkında da işte bilgi veririm birazdan denedikten sonra. Şaraba ilginiz varsa bence bu taraflara uğrayın. İlginiz yoksa da hani başka yani bira da var, başka şey yemekler de var, restoranlar. Yani kasaba hakikaten çok keyifli. Bu arada toplu taşıma birazcık tabii ilk başlardan bize karışık geldi. <laughs> Hala da bazen ben karıştırıyorum. Ama Google'dan konumunuzu alıp gideceğiniz yere girdiğinizde size seçenekleri gösteriyor. İşte yürüyerek bu kadar, arabayla şu kadar. İşte diğer toplu taşıma seçeneklerini size sunuyor. İşte bazen mesela bir vasıtayla bir yere gidebilirsiniz ama atıyorum on dakika yürüyebilirsiniz. Ötekinde iki vasıtaya binersiniz, iki dakika yürürsünüz gibi böyle seçenekleri var. İşte neye binmeniz gerektiğini falan orada gösteriyor. Hatta canlı olarak takip ederseniz ineceğiniz durağa kadar, geçtiğiniz durakları falan hepsini gösteriyor. Birazcık işimizi açıkçası kolaylaştırdı o. Ama tabii alışık olmadığımız bir şey sistem. Birazcık bana hala karışık geliyor, bilmiyorum. Zaten iki üç gündür falan kullanıyoruz.
A bottle. Ah, okay.
No, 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 those are okay. But yes, yeah, one bottle.
I bring a bottle, yes?
Yanlış anlamış bize. Erkan şişe olarak söylemişti. Bir tane şey olarak getirmiş. Şimdi ben tadına bakacağım onun. Böyle. Burunda çok şey değildi. Açık söyleyeyim, hani iyi değildi ama içimi güzel. Bu arada yürüdüğümüz noktada bir tane gezerken Seven Place'e gidiyorduk o sırada sanıyorum. Bayağı büyük bir tane şarap dükkanı gördük. Daha önce de işte bahsetmiştim, orayı da çekmiştim size. O şarap dükkanından bir Riesling aldık. Bir tane de adamın bize önerdiği yine onlara özgü bir tane kırmızı şarap almıştık. Bu arada dün değil bir önceki gün akşam iç, içtik yani kırmızı şarabı. Alkollü hakikaten çarpıcıydı, öyle söyleyeyim. Normal bizim yüzde on dört yüzde on beş alkollü şaraplarımıza göre bayağı çarpıyordu şarap. Ama içimi inanılmaz güzeldi. Dün akşam da Riesling'i tattık. Riesling de Avusturya'ya özgü bir üzüm çeşidi. Burunda çiçeksi, böyle parfümümsü kokular yaratması gerekiyor. O kokuyu yaratıyordu. Ama benim okuduğum bir kitap vardı. Orada bir de gerçek bir Riesling'in mazot kokusu barındırması gerektiğini söylüyordu ama biz mesela burada iki kere ya da üç defa sanıyorum Riesling içtik. O dükkandan aldığımız birazcık daha pahalı bir şaraptı. Riesling'ti yani.
So it's my fault.
Ama mesela onda da o parfümümsü koku vardı.
Maybe my pronunciation is okay, no problem.
İçimi gerçekten çok güzeldi. Ama o mazot kokusunu mesela onda da şey yapmadık, almadık biz. Ama şarap yani genel güzeldi. Burada bayağı uygun fiyata güzel şaraplar bulabilirsiniz. Markette bile çeşit çeşit biz birkaç İtalyan şaraplarından falan da denedik. Gayet güzeldi. Dün bir tane de pembe Zinfandel denedik. Kaliforniya, Amerika yapımı bir şarap. Artık o kafamız güzeldi. <laughs> En sonunda onu içiyorduk da. Yani bence güzeldi, bilmiyorum. <laughs> Bayağı uygun bir fiyatlıydı ve fiyatına göre bende güzel bir şey bıraktı çünkü anı bıraktı.
Güzeldi, güzeldi. Yani bir Bir Karnas'ın Zinfandel pembesi değildi tabii yani.
Evet, Ka- Karnas'ın Zinfandeli değil. Evet, Karnas'ın pembe Zinfandeli kesinlikle değil. Bu arada biz marketten bir tane de bugün Arjantin Malbec'i bulduk. Kaç euroya almıştık Erkan onu? sekiz euro.
Küsur euroya Öyle mi?
Yok yok sekiz euro.
Ha, fark etmedim onu.
Tabii tabii. sekiz euroya falan sanıyorum, yanılmıyorsam, yanlış söylemiş olmayayım ama o bantlarda bir Malbec'ti. Bakalım o nasıl çıkacak.
Ya şarap için bence doğru bir yer. Çünkü yedi sekiz euroya aldığımız şaraplar çok iyi çıkıyor.
Evet.
otuz sekiz kırk euro bandına çıktığımızda muhteşem şeyler içtik yani.
Şarap güzel. Ee, bu şekilde bir şişesi var. Grüner Veltliner. Doğru okudum umarım, bilmiyorum. Onlara özgü bir üzümmüş bu da. Gayet güzel. Bu arada biralarından da denedik. Bayağı çeşit çeşit onlara özgü falan biraları var. Ben biralarını da beğendim. Çünkü genelde Türkiye'de benim içtiğim Türk biralarında acayip olarak şişerim. Burada biralar kesinlikle öyle bir şişkinlik yaratmıyor ve içimleri bizimkinden daha hafif. Güzeller yani. Bu arada menüde işte kadehlerde sekizde bir litre böyle işareti vardı. Ya diyorum ki ben sekizde bir işareti nasıl? dörtte bir falan gibi şeyler de var. Başka böyle seçenekler de var. Kadehlerde bilmiyorum şimdi burada siz görebilecek misiniz ama tam şarabın olduğu çizgide bir bölü sekiz litre işareti var. Tek kadeh isterseniz şarabı bu şekilde, yani bu ebatta getiriyorlar. O da dört buçuk euro falandı. Şarapların çeşitlerine göre değişiyor ama burası açık söyleyeyim Viyana'nın o turistik yerlerinden bayağı uygun menüdeki fiyatlar. Şimdi başka bir yere de oturacağız. Onu da ayrıyetten söylerim. Yemekler de pizzalar mesela on euro bandındaydı. Spagettiler on euro bandındaydı. Burada İngilizce menü yok. Öyle bir şeyi var. Başka şeyler de varsa onları ben anlayamadım. Bir çorbayı gördüm. dört buçuk beş euroydu o çorbalarda. Geri kalanını pek açık söyleyeyim anlayamadım. Bir kahveler bölümü vardı. Mesela kahveler de uygun fiyatlıydı. Espresso mesela single espresso iki buçuk euroydu. dört buçuk euronun üstünde sanıyorum aşan bir kahve yoktu. Genelde bizim içtiğimiz yerlerde hep beşin üzerindeydi kahveler. Özellikle Demel'de fiyatlar biraz abarıktı. Bir tane mesela işte Elizabeth seviyormuş menekşeli dondurmayı. Onun şekerini yapmışlar. Kaç gramdı o şeker Erkan?
kırk beş gram.
Ya kırk beş gram şeker on dokuz doksan euro falandı yani, öyle çılgın fiyatları var. Bayağı pahalıydı yani orası ama bir kere gidip denenebilir. Yani en azından içeri oturmak için fırsat bulamazsanız da dışarıdan o pankek gibi Joseph Franz'ın sevdiği tatlıdan deneyebilirsiniz. Dediğim gibi o erik marmelatıyla servis ediyorlar. Erkan pek ondan hoşlanmadı ama ben sevdim, güzeldi. Hafif bir ekşiliği vardı. Dengeliydi ve düşündüğüm kadar dün de söyledim ağır değildi yani, güzeldi. Böyle Viyana'da birazcık kaçmak, dediğim gibi şarapları denemek istiyorsanız buraya bence mutlaka uğrayın. Bu arada dün Demel'den çıktıktan sonra Stephansplatz oralarda dolaşıyorduk. Gittiğimiz gün hem dükkanların açık olmasından dolayı hem de bir tane konser gibi bir şey vardı. Ondan dolayı oldukça kalabalıktı. Çok gezememiştik. Birazcık daha sakindi dün akşam. Hem dükkanlar kapalı hem konser monser öyle bir şey yoktu. Orada gezerken hediyelik eşya dükkanları var. Onların bazıları açıktı gezdiğimiz sürede.
Erkan'ın bir tane yakın gözlüğü aldık bu arada. Yakın gözlükleri var, numaraları falan üzerinde yazıyor. Bu gözlük yani fix fiyat hepsi on dört buçuk euroydu. Gayet böyle şık gözlükler var. İhtiyacı olanlar için bu tarafa gelirseniz haberiniz olsun. Bizden oldukça uygun fiyata geliyor ve bizim uygun fiyatlı gözlüklerimize göre de daha şık, daha kaliteli ve daha tarz duruyorlar. Şimdi şarabı bitiremedik çünkü gerçekten bunların şarapları bizim şaraplardan bayağı çarpıyor, öyle söyleyeyim. Bir de biz Mısır'a gitmiştik. Mısır'da içtiğimiz hiçbir şarap, <laughs> biradan alkol belirtisi çok fazla almamıştık. Ya da ondan sonra buraya geldiğimiz için bilmiyorum, bizi birazcık çarpıyor. Bir fikrim yok. Şimdi etraftaki birçok yere baktım. Dediğim gibi puanı çoğunun dört üzeri. Birkaç tane üç buçuk falan puanlı olanlar vardı. Saat on ikide açılanlar var ama geneli akşam üzeri açılıyor. Ya da saat üçte açılanları var. Biz bir tane genel böyle bahçe içinde şirin, sevimli restoranlar dolu burası. Ama e, hani buraya kadar gelmişken bağına bakarak şarap içmeyi tercih ederim. O yüzden bir tane internetten öyle bir yer buldum. Oturduğumuz yere de yürüme mesafesi yirmi dakika. Şimdi oraya doğru yol aldık. Geldiğimiz zaman da ben tekrar görüntüsünü çekeceğim. Yolumuz bu şekilde. Sağlı sollu ağaçlar, ee, en fazla maksimum dubleks e, ya da iki katlı evlerle çevrili. Genelde kendi bahçelerinde evler var. Şirin bir yermiş burası ama ben sevdim burayı. Viyana taraflarına gelirseniz bence bir günü bu tarafa ayırın. Güzel görünüyor çünkü. Şarap sevmiyorsanız şarapçıların çoğunda menülerde gördüğüm kadarıyla bira falan da var. Yemekler var, atıştırmalıklar var. Belki öyle bir şeyler de yapabilirsiniz.
Biraz yokuş tırmandıktan sonra olduğu yere sonunda ulaştık. Burada taksi falan yok. Bizim gibi normal işte trenle falan gelmiş olursanız daha aşağıdaki yerleri bence tercih edin. Bayağı çünkü yirmi dakika falan e, tırmandık biz buraya çıkmak için. Arabayla daha rahat olabilir. E, yol tamamen yokuş çünkü. Ama buraya kadar gelmişken de bir bahçe içinde bir yerde oturmak istemedim açık söyleyeyim. Karşıdan görüyor musunuz bilmiyorum, Viyana görünüyor. Yer burası. Hans and Fritz. Saat dört açık olarak gösteriyordu ama umarım açıktır. Şu taraftan girişini gösteriyor. Erkan bu taraftan gösteriyor ama. Gençler, herkesler oturmuş. Ee, şarabında, yemeğinde. Ha, böyle küçük bir tane e, satış dükkanı gibi bir şey var. Ben restoran gibi bir şey bekliyordum. Çünkü yemek falan da görünüyordu. Belki de arka taraftan geliyordur bilmiyorum. Ama oturma alanları bu şekilde. Bağların içine mesela bizim de bağların içine falan oturtmazlar. Bağların içine falan e, şu an e, masalar koymuşlar. Bu şekilde. Ama güzel. Manzarası çok şık. Bu şekilde. Böyle küçük bir dükkanı var. Erkan şarabımızı aldı. Bu sefer kırmızı seçtik. Merlot. Böyle bir şarap. Gerçekten manzarası buranın çok güzel. Ama yiyecek bir şey var mı hiçbir fikrim yok. Peynir tabağı var mı diye sormuş Erkan. Peynir tabağı yok demiş. Bize şöyle bir tane ekmek.
Yok be ya, geliyor peynir tabağı.
Ha, geliyor mu?
Geliyor ya, <laughs> yok olur mu ya?
<laughs> Ben de şoka girdim çünkü arkadakiler böyle şarküteriyle peynir tabağı yiyorlar. Nasıl yok ya, beraber mi veriyorlar falan olmuştum. Şimdi peynir tabağı gelecekmiş. Ekmek seçmesini istemiş ama bu gösterdiğim ekmeğin en iyisi olduğunu söylemiş, bilmiyorum. Ben de işte hayır tamam ya.
Hadi gidip bakalım.
Çıtır çıtır bir şey işte yani. Ekşi mayalı güzel bir ekmek. Peynirler gelsin bakalım nasıl olacak. Yani şöyle söyleyeyim, yürümekten üşenmiyorsanız buraya tramvayla da gelmiş olsanız bence buraya bir çıkın. Manzarası hakikaten çok güzel. Şu şekilde.
Şimdi diğer şarküteri tabağıyla peynir tabağımız da geldi. Şimdi size göstereceğim. Şarküteri tabağı bu şekilde. Peynir tabağı da böyle. on beş elli euro sanıyorum. Bir de on üç elli gibi. Şarap elli euroymuş. Birazcık evet pahalı. Ama şöyle söyleyeyim, Türkiye'de böyle bir şarabı marketten bu fiyata bile alamazsınız. Değil ki böyle bir yerden oturup içesiniz. Böyle bir bütçeniz varsa bence mutlaka buraya uğrayın. Gerçekten keyifli bir yer. Kadeh olarak da içebilirsiniz. Kadehler de dört buçuk beş buçuk euro arasında değişiyordu. Yani ortaya bir şey söylersiniz ya da söylemezsiniz, çok şey değil ama birer kadeh şarap da içip de gidebilirsiniz. Gerçekten atmosferi çok güzel, çok keyifli. Ben şimdi peynirlerin de birazcık tadına baktım. Yani o tabağın bir tadına baktım. Ortadaki sosun ne olduğunu tam anlayamadım. Güzeldi. Turşuları anlamlandıramadım. Genelde turşular hani şarabı aslında bozan şeylerdir ama mesela Türkiye'de pek koymazlar. Burada bunu koymuşlar. Belki dekoratif olarak koydular, bilmiyorum. Erkan'ın tabağında horseradish var. At turbu, yaban turbu olarak da geçiyor. Mesela onun da tadı birazcık baskındır. Hardalımsı bir tadı vardır. Şarapla çok iyi olabilir mi bilmiyorum ama etlerle, şarküteriyle hakikaten uyumu çok güzel. Bu taraflara gelirseniz marketlerde de satılıyor. Genelde sosislerin yanında falan da bunu servis ediyorlar. Sirkeli, hafif sirkeleyerek servis ediyorlar. Marketlerde de rendelenmiş olarak ya da kendisini sadece satıyorlar ama rendelemek sanıyorum birazcık zormuş onu. Bilmiyorum, yani biz e, tazesini gördük. E, buradan giderken de biraz alıp gitmeyi planlıyoruz. Çünkü gerçekten et yemeklerine, tavuğa, birçok şeye uyumu e, hakikaten çok güzel. Peynir tabağına gelecek olursam ve ekmeğe, ya biz Erkan'la Türkiye'de de böyle şarap bağlarını geziyoruz. Özellikle İzmir'de, İzmir çevresinde olanlara sık sık gidiyoruz. Değişimlerini de o yüzden gözlemliyorum. Ya hani tabii ki bir suçlamak değil bu ama genel olarak Türkiye'de her şeyin kalitesi pahalılıkla beraber bir düşüşe geçti. O yüzden bizdeki ekmeklerin ve peynirlerin kalitesi de ya da peynir tabaklarının, şarküteri tabaklarının kalitesi bir düşüşte, açık söyleyeyim. Burada zaten marketlerde bile peynirler çok güzel ya. Biz her gün değişik değişik peynirler falan alıyoruz. Evde kahvaltıyı da aslında bu yüzden yapıyoruz. Değişik şeyleri deneyelim diye. Marketlerdeki uygun fiyatlı peynirlerin bile kalitesi hakikaten çok güzel. Türkiye'de biz mesela o tip peynirleri de alıp deneyimlediğimiz oluyordu ama buradaki bu fiyatlarla açık söyleyeyim çok daha üstünde paralar ödüyorduk buna ve buradakilerin tadı bizimkilerle yarışamaz yani, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi yani bu tarafların yanına düşerse şarap seviyorsanız bence mutlaka buraya uğrayın.
Atmosferi, şarap ve yediklerimiz gerçekten çok keyifli. Bu arada çapraz masaları da bir taraftan inceliyorum. Gençler var iki çapraz masada. Onlar böyle Erkan'ın bir gulaş çorbası içmişti Hofburg Sarayı'nın orada. Yanına da işte şıramsı bir şey getirdi demiştim. Yani alkolü düşük, sirke gibi değil ama tam olarak üzüm şırası gibi de değil. Böyle aşırı tatlılığı yok. Böyle ortada dengeli bir şey. Onun tarzı bir şeyler içiyorlar sanıyorum gençler burada. Böyle bir karaf gibi bir şey de geliyor. Daha şöyle söyleyeyim, bulanık çünkü Erkan'ın da kırmızıydı, o da daha bulanıktı. Bunlar beyaz içiyorlar, onlar da bulanık. Sanıyorum o üzüm şırası gibi şeyleri de böyle alkol düşük olduğu için alkolü düşük şeyler içmeyi seven, çok fazla alkol şey tüketmeyi sevmeyenler için de bence uygun olabilir. Şaraptan bir tık daha buruk bir tadı var ama içimi güzel. Ben birazcık ön yargılıydım o gulaş çorbasının yanında gelirken. Ya dedim hani sirkemsi bir şey gelecek falan ama güzeldi içimi. Ve şeyle mesela et yemekleriyle dengesi de hakikaten çok güzel. Ben bakıyorum yan masaya, işte bir arka masasında Erkan'ın falan büyük şişelerle getirmişler. Şimdi rahatsız etmek için onları çekmeyeceğim. Bayağı gençler muhabbet ediyor, oturmuşlar. Ee, şimdi normal şarapları da var. İçiyorlar. Bu arada bizim söylediğimiz şaraptan farklı seçenekler de var. Yani yirmi iki eurodan başlıyor yanılmıyorsam. Yukarıya doğru gidiyor şarap fiyatları. Ama şöyle söyleyeyim. Yani benim bugüne kadar içtiğim en güçlü Merlot diyebilirim. Gerçekten çok güzel. Kadehlerdeki çizgi mesela burada da var. Burada rakamla falan bir şey belirtmemiş ama kadehin o noktasında yine bir çizgi var. Sanıyorum sadece kadeh içmek isteyenler için o şekilde bir belirleme yapmışlar. Bizde mesela öyle değildir. Böyle göz kararı koyar servis eden kişi. Ama burada ya da mekandan mekana mesela değişiklik gösterir onun miktarı. Bazen daha ince olur, bazen daha yüksek miktarda gelir. Burada herhalde bir böyle bir fixleme gibi bir şey yapmışlar. Kadehlerde hep çizgiler var. Kadeh şarap istiyorsanız o noktada getiriyorlar. Erkan şimdi salatalık turşusundan yedi. Ben bahsetmiştim. Biber ve salatalık turşusu vardı şeyde. Hatta benimkinin küçük bir turp falan da vardı. Aa dedi çok değişik falan. Ben dayanamayaraktan bir parçasını denedim. Bizim alışık olduğumuz o tuzlu, sert, tatlı, yani baskın tatlı bir turşu değil. Mesela normal Alman tipi turşu bize tatlımtıraktır. Bu bayağı tatlımtırak bir turşu. Ya tabii ki şarabın tadını bir tık etkiliyor, açık söyleyeyim. Ama mesela normalde bizim turşulardan yeseniz ve şarabı içseniz bambaşka bir şey olur. O kadar bozmuyor. Ama Erkan, ben mesela şu an tutuyorum kendimi at turbunu yememek için. At turbu <laughs> gerçekten çok güzel. Mesela at turbunun da şarabın tadını çok etkilediğini söyledi. Ben şarabı bozmak istemiyorum, o yüzden peynir ve ekmekle devam ediyorum. Şarap inanılmaz. Şu an birazcık da havalandı. Gerçekten çok güzel oldu. Bu arada biz o bir dilim ekmeği tabii ki bitirdik. Ekmekleri çok güzeldi. Başka böyle bir tane bunların kendine özgü böyle yuvarlak ekmekleri var. Marketten de biz sabah kahvaltı için onlardan alıyoruz ama burada da görmüşken daha farklı görünüyordu, öyle söyleyeyim. Mesela bizdeki odun fırını gibi daha tok, daha güzel görünüyordu. Bir tane onlardan söyledik. Bu arada ekmek mesela bizde ücretsizdir. Bu tip yerlerde de ücretsizdir. Ama burada ücretli. Yani ne kadar da Erkan ekmek?
bir altmış dilimi.
bir altmış e, dilimi ekmeği. Biz dayanamayarak bir tane daha ekmek söyledik.
Buna da iki bir şey ödedik.
Gerçekten ekmekleri harika, muhteşem. Böyle kokusu inanılmaz yani. <laughs> Çok enteresan bir şey şahit olduk. Şimdi tuvaleti sorduk. İşte tuvaletin ahşap bir şeyin orada olduğunu söylediler. İşte o ahşap şey burası. <laughs> Ben onu tavaf ettim, etrafından döndüm. Tuvalet arıyorum.
Meğersem şu gördüğünüz iki tane kabin tuvaletmiş. Bu arada bilmiyorum altını görüyor musunuz? Altıyla alakalı herhangi bir hiçbir e, e, bağlantısı yok.
Talaşları göstereceğim ben şimdi.
<laughs> Göstermeyeceğim. Ee, bir tane ahşap şeylere o tuvalet klozetlerinden oturtmuşlar. Yanda kürekle <laughs> talaş var. Ondan sonra el dezenfektanı var ve çıkışta hani Allah'tan bir el yıkama yeri yapmışlar ama yani tuvaletinizi yapınca üstüne kedi gibi <laughs> talaş döküyorsunuz. Bu da böyle değişik bir anı yani. Bu da şato. <laughs> Buraya köy möy diyorlar da yani kasaba diyorlar daha doğrusu ama burası birazcık böyle e, lüks villaların olduğu bir yere dönüşmüş. Bayağı her yer e, bu tip evlerle dolu burada. Ama çok güzel, çok şirin. Daha sakin Viyana'dan. Viyana'ya aynı zamanda yakın.